Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber fırında karnabahar yapacağız. Karnabaharımız için şöyle bir adet küçük boy karnabahar kullanacağız. Karnabaharlarımızı çok fazla küçültmeden şu büyüklükte parçalara ayırdık ve bol suyla güzelce bir yıkadık. Şimdi karnabaharlarımızı tenceremize alalım. Tenceremize aldıktan sonra şöyle üzerini aşacak kadar da biraz su ekleyelim. Daha sonra şöyle bir miktar da tuz ekleyip ocağımıza alıyoruz ve güzelce bir haşlıyoruz. Evet, karnabaharımız haşlanırken biz de sosumuzu hazırlayalım. Öncelikle kabımızın içerisine bir adet yumurtamızı kıralım. Çırpıcımızla bir karıştıralım. Ardından şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir su bardağı soğuk sütümüzü ekleyelim. Ve tekrar çırpalım. Şöyle üç yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekleyelim. Daha sonra tüm malzemelerimizi güzelce bir çırpalım. Evet, haşlanan karnabaharlarımızın suyunu süzdükten sonra şimdi tepsimize alalım. Karnabaharlarımızı tepsimizin her yerine eşit bir şekilde yerleştirelim. Şimdi de hazırladığımız sosu üzerine dökelim. Evet, karnabaharımızı önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımızda üzeri biraz kızarmaya başlayıncaya kadar bir miktar pişirelim. Evet, karnabaharımız hafif hafif kızarmaya başlarken fırınımızdan çıkardık. Şimdi üzerine biraz rendelenmiş kaşar ilave edeceğiz.
Evet, kaşarımızı da ilave ettikten sonra karnabaharımızı fırınımızda bu sefer üzeri nar gibi kızarıncaya kadar güzelce pişireceğiz. Evet, karnabaharımız fırından çıktı. Şimdi hemen tabağımıza bir dilim alacağız. İç kıvamına ve dokusuna bakacağız. Evet, karnabaharımız fırından çıktı. Sıcacık şu anda. Şimdi hemen tabağımıza bir dilim alalım. İç kıvamına ve dokusuna bakalım. Evet, hemen şöyle yakından göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.